Zeynep Gürcanlı, Nükleer mesele. Türkiye'nin gündemi hep kalabalık. Ekonomik kriz, terörle mücadele ve sınır ötesi operasyonlar, çalınan sınav soruları, işsizlik filan derken nükleer enerji konusu pek tartışılmadı. Bunda AK Parti hükümetinin Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali olacak Akkuyu'yu yerli ve milli kelimelerini sık sık kullanarak kamuoyuna lanse etmesi de Akkuyu hakkında muhalefet tarafından sorulan tüm soruların ya ticari sır ya da güvenlik gerekçesiyle hep geçiştirilmesi de etkili oldu. Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali olacak Akkuyu hakkında toplumda yapılması gereken tartışma böylece AK Parti hükümetinin bilinmesini istedikleri ve halı altına süpürmeye çalıştıkları arasında kayboldu gitti. Peki neler bilinmesi istenenler ve hiç bahsedilmeyenler? Mesela Akkuyu hakkında kamuoyunun bildiği santralin işletmesinin Rusya'da olacağı, yap işlet sistemiyle inşa edileceği. Bilmediği ise işletme aşamasının ardından devret aşamasının hiç gelmeyeceği. Akkuyu'nun Türkiye sınırları içinde bir Rus santrali olarak çalışacağı. Yine kamuoyuna açıklanan bir başka bilgi yerli ve milli kısımla ilgili. Santralin inşaatını bir Türk şirketi yapıyordu. Hiç konuşulmayansa Türk unsurunun sadece inşaatla sınırlı olduğu, işletme konusunun tümünün Ruslara ait olduğuydu. Şimdi inşaatı yapan Türk şirkette devre dışı bırakılınca işletmenin yanı sıra inşaat konusu da Rusya'ya geçmiş oldu. Santralin maliyetinin yaklaşık 20 milyar dolar olacağı da biliniyor. Bunu Ruslar karşılayacak. Karşılığında en az 60 yıl boyunca Türkiye'ye elektrik satacaklar. Yine pek bilinmesi istenmeyen durum şu ki elektrik üretiminin ilk 15 yılı fahiş fiyatla satacaklar. Şöyle ki Türkiye elektrik üreticilerinden bu yıl 1 kilowatt elektriği ortalama 125 kuruşa satın alıyor. Oysa Akkuyu Nükleer Şirketi'ne devlet garanti alım fiyatı olarak 15 yıl boyunca 12,35 sent ödemeyi taahhüt etmiş durumda. 1 doların 18 TL civarında olduğu bugünkü pariteye göre Akkuyu'ya 1 kilowatt elektrik için piyasa fiyatının yaklaşık 3 katı ödenecek. Müthiş bir kar bu. Akkuyu hakkında hiç konuşulmasını istenen kritik bir bilgi, santral işletmesi için kurulan Akkuyu AŞ'nin yönetim kuruluna geçen yıl offshore hesaplara para gönderme yetkisi verilmesi. Yani şirket isterse hesaplarından dünyanın vergi sistemi dışında kalan ülkelerindeki hesaplara para transferi yapabilecek. Bunu da Akkuyu konusunda yeni ortaya atılan Ruslar santral için harcanacak 20 milyar doları toptan gönderecek bilgisiyle birlikte okumakta fayda var. Acaba o para gerçekten gelecek mi? Gelirse Türkiye'de nerede duracak? Yoksa Türkiye üzerinden başka yerlere bir transfer mi yapılacak?
Alın size bir ticari sır daha. Oysa Mısır'da bile nükleer santral söz konusu olduğunda Kahire hükümeti vatandaşlarına çok daha açık davranıyor. Mesela Mısır'ın da tıpkı Türkiye gibi ilk nükleer santrali Rus devlet şirketi Rosatom tarafından inşa ediliyor. Mısır'da El Daba'da kurulacak nükleer santralin maliyetinin 28 milyar dolar olacağı, bunun 25 milyarının Rusya tarafından kredi olarak kullandırılacağı, Mısır'ın aldığı krediyi yıllık %3 faizle 22 yılda geri ödeyeceği kamuoyuna açıklanmış durumda. Ancak El Daba'nın Akkuyu'dan farkı işletmesinin Rusya'da değil Mısır'da olacağı ve işletme Mısır'da olduğundan El Daba nükleer santralinde üretilecek elektrik için Ruslara alım garantisi filan da verilmiş değil. Nükleer enerji meselesine daha yakından bakıldığında aslında uluslararası ilişkilerde ülkelerin acil çıkarları söz konusu olduğunda prensiplerin nasıl halı altına süpürüldüğü de ortaya çıkıyor. Ukrayna Savaşı ile başlayan Rusya'ya yönelik Batı yaptırımları bu durumun en somut örneği. Batı cephesi savaş sebebiyle Rusya'dan petrol alımını durdurdu. Doğalgaz alımını sınırlandırdı. Önümüzdeki dönemde tamamen bitirmeye çalışıyor. Kömür Ağustos ayı itibariyle hiç alınmıyor. Ama iş nükleer enerjiye gelince kimse yaptırımdan bahsetmeyi aklından bile geçirmiyor. Bunda Rus devletinin nükleer enerji şirketi Rosatom'un ABD ve Avrupa'nın en büyük nükleer yakıt ya da yakıt üretiminde kullanılan nükleer madde tedarikçisi olması etkili. Dünyada 32 ülke halen nükleer yakıtını Rosatom'dan satın alıyor. Türkiye ve Mısır'da santraller bittiğinde bu sayıya eklenecekler. Kolombiya Üniversitesi Küresel Enerji Politikaları Merkezi'nin Mayıs ayında yayınladığı 2021 verilerini içeren rapora göre Avrupa yakıt üretiminde kullandığı uranyumun %20'sini Rusya'dan alıyor. ABD kullandığı uranyumun %16'sını bizzat Rusya'dan, %30 kadarını da Rusya'ya siyasi olarak yakın duran ülkeler Kazakistan ve Özbekistan'dan alıyor. Rapor dünyada bulunan toplam 439 nükleer reaktörün 38 tanesinin Rusya'da olduğunun, 42 tanesi Rus nükleer reaktör teknolojisi kullanılarak inşa edilmiş durumda ve 15 tanesi de yine Rus teknolojisi kullanılarak inşa edilmekte olduğunun da altını çiziyor. Avrupa Birliği'nin enerji ihtiyacı sıkıntısı o kadar kritik düzeyde ki AB zirve toplantısında oylama yapılıp nükleer enerjinin yeşil enerji olduğuna bile karar verildi. Kısacası iş nükleer enerjiye geldiğinde hem dünyada hem de Türkiye'de kurallar, prensipler eriyip gidiyor, kala kala ortada hamasi nutuklar kalıyor. Zeynep Gürcanlı.